Arkadaşlar selamlar, yeni videoyla sizlerin karşısındayım. Bu videoda ilk başta bir saat sonra nöbetim var. Nöbete gitmeden önce sizlere yeni efsanevi zindanı bir tanıtacağım. Eğer ki bunu ekstra bir şeyler geldiyse diye çekiyorum. Yoksa normalde mantık belli. Gene iki tane zindan türümüz varmış. Efsanevi zindan Ultimate. Bunu daha önce biliyorsunuz. Her şeyden üçerli üçerli veriyor. Zaman olarak sıkıntınız varsa ama mantar olarak sıkıntınız yoksa bunu deneyebilirsiniz. Ama biz bugünlük şundan deneyeceğiz. Çünkü mantıklı olan zaten buradan size bir şeyler göstermek, hızlıca bitirmek değil. Hemen ilk katlarda yaptığımız şey olan bunlara vuruyoruz ve anahtarlarımızı topluyoruz. Buradaki mantığı da zaten açıklamıştık ama bir daha açıklayalım. Gördüğünüz gibi burada canı oransal vuruyor. Yani 525 milyon yerine 600, 900 veya işte 1 milyar canınızın olması çok bir şey ifade etmiyor oransal vurduğu için. Herkese kendi canını oranla vuruyor. O yüzden başlangıçlarda %10 civarıyla başlayan, daha sonrasındaki katlarda özellikle 0.25'te bu az aralıkla vuran ama 25-50'de birazcık daha artan vuruşu ve 75 yüzde de artık böyle %25'lere falan çıkan bir vuruş yüzdeleri oluyor canavarların. O yüzden bize hazır düşük düşük vuruyorken bu zindanlarda özellikle ilk 50 kat anahtar toplayacağız ve çok vuran yerlere geldiğimiz zaman anahtarlarımızı kullanacağız diye bir mantık oluşturmuştuk. Hala bu mantığı devam ettiriyoruz. Bakalım rünlerde değişen bir şeyler var mı? Bunlardan bir tanesini seçtim. Normalde oynamam ben bunu. Çünkü şanssızım ama gene de deneyelim bakalım. Ne geldi? Bir tane buradan kemer geldi. Devam ediyoruz. Bu anahtar bulma şansı çok işimize yarayacak. Zaten bildiğiniz gibi dalarak ilerleyecektik. Şimdi iyice anahtarla alakalı sıkıntımız kalmadı. Bu normalde bunları kazanın içine atalım. Hatta isterseniz gelin sizle birlikte şu kazanı ilk başta bir boşaltalım. İlk başta şuraları bir satalım tabii ki. Böyle yüksek kıymık verenleri ilk başta bir kırdıralım. Var mı yüksek kıymık? Bu veriyor. Bu veriyor. Güzel. Şunları şu şekilde Bu arada videoyu bölüyorum, kusura bakmayın. Normalde bunu birazcık daha önceden ayarlamam gerekirdi ama yapacak bir şey yok. Artık idare edin birazcık. Hatta şunları da kırdıralım veya kemere ihtiyacım var. Bunu birazdan size niye ihtiyacım olduğunu göstereceğim. Ama kemeri satamam. Şunları da bir ufaktan şunun içine atalım. Dağıtılacak burada sürüyle itemimiz var ama konu konsepti bu olmadığı için devam edelim biz çok fazla videoyu bölmeden. Envanterimizde yerimizi açtık. Hemen mantar vererek devam ediyoruz burada. Normalde ben mantar vermeyi düşünmüyorum. Ne S6'da vermeyi düşünüyorum ne de EU'da vermeyi düşünüyorum. Ama gene de sizlere göstermek için mantarları basacağım, acımayacağım. Önemli olan video içeriği çünkü. İsterseniz size birazcık normal rutin ilerlerken arka planda birazcık da Legends'ın olayını anlatayım. Çünkü yeni başlayan da bir sürü arkadaşımız olabilir. Legends zindanı normal eventlar gibi değildir. Yani her hafta gelen eventlar gibi değil. XP event'ı, Gold event'ı gibi değil. Buradaki event'ın mantığı şu. Bu zindanların sonunda, 100 katlı bu zindanın sonunda size bir Legendary item veriyor. İlk başta burayı söyleyeyim. İlk her 25 katta bir rün alıyorsunuz arkadaşlar. Bu ründe mantıklı olan sıyrılma şansı rünü. Çünkü biz birazdan sıyrılmalara başlayacağız. Yani ya anahtar kullanarak kapılardan geçeceğiz ya da sıyrılacağız. Son 25 katlık bir anahtar bulma sekansımız kaldı. Ondan sonra anahtar bulmak için yaratıklara dalmayacağımız için geri kalan 50 katı kaçarak devam edeceğimiz için ya da anahtar açarak devam edeceğimiz için buradan kaçma ile alakalı şeyleri alacağız. Bu neymiş? Buna gerek yok. Lütuf almak istemiyoruz. Kilitli olmayan kapı şansı ama anahtar %15 azalıyor. Bunu belki alabiliriz. Bu kötünün iyisi. Bu canavarların verdiği hasar %20 azalır. Kaçmaya çalışacağımız için OP. Ama kapıların ardında canavar olabilir diyor. Sık sık kapı açacağız. Bir de bunlarla uğraşmayalım. O yüzden şu ortadakini seçeceğiz. Anahtar alma şansı varsın birazcık. Az olsun, yapacak bir şey yok. En mantıklısı buydu şu ana kadar. Kilitli kapının arkasındaki canavarları kesinlikle yapamazdım. Çünkü inanılmaz şekilde canavar atıyor. Bildiğiniz gibi değil. Onu seçtiğinizde pişman olursunuz. O kadar attırıyor yani. Bunu kaldırırsam canavar çıkma ihtimali var. Ama anahtar kasıyorum. O yüzden kaldıracağım. Eğer ki siz bunu 50. kattan sonra görürseniz kaldırmayın o iskeleti diyebilirim size. Onun haricinde arkadaşlar bu önemli bir debuff değil. Gördüğünüz gibi %50 altın daha az topladım. Zaten buraya pek altın toplamak için girmiyoruz.
Size birazcık Legend Zindan'ın mantığını anlatacaktım. Legend Zindan bu katların sonunda bir adet Legendary item veren bir zindan aslında. 100. katı bitirdiğimiz zaman random olarak bir Legendary item veriyor. Peki bunu verince ne oluyor arkadaşlar? Legendary item'i ilk başta birazcık anlatayım. Legendary item dediğimiz şey aslında kendi level'ımızın 10 level üstü item. Yani mesela siz bu zindana 600 level'da girdiniz diyelim. Ama 610 level'lık item atacak diyebiliriz. En kabaca tabirle bu. Ama aslında sadece bundan ibaret değil. Anahtar toplayacağımız için bu arada araya girdim ama gene tek vurma bizim işimizi görecektir. Ya da şunu da alabiliriz. Bu da tek vurmak gibi. Nasıl olsa canımızı fulleye fulleye devam edeceğiz. Bunu da alabilirsiniz. İlla tek vurma ya odaklanmanıza gerek yok. Aynı mantığa çıkan şeyler de yapabilirsiniz diyelim. Legend Zindan'ın peki en önemli özelliği ne? Arkadaşlar, Legend Zindan'ın önemli özelliği tabii ki de Legend silahı veyahut da itemleri değil. Çünkü 10 level atlarsınız, o item eskir. O konuda bir sıkıntı yok ama en önemli olayı Legend taşları arkadaşlar. Legend taşlar gerçekten bu oyunda aşırı önemli. Ve bu Legend taşlar sizin küpürde bulduğunuz Legend itemine oranla artıyor. Ve Legend itemini biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum tekrardan. Saldırarak küpüre ekleyemiyorsunuz. Yani bir başkasının Legend itemini saldırarak küpüre ekleyemiyorsunuz. Bu yüzden sizin kendinizin bulması lazım. Her bulduğunuz Legend çok önemli. Bu videonun sonunda size çok mükemmel bir tüyo daha vereceğim. Bir tane Legend iteminizi 4 Legend itemi yapacaksınız. Onu da videonun ilerleyen zamanlarında size göstereceğim hatta eğer ki birazcık şanslı olursak. Burada gene kaçmalı alıyoruz çünkü bu kattan itibaren kaçacağımızı söylemiştik. Çünkü canavarlar fark ediyorsunuzdur çok fazla vurmaya başladılar. Artık kaçacağız ya da anahtarlarımızı kullanacağız. 22 anahtar bence kafi. Bizi bir şekilde atar oraya diye düşünüyorum. Fıçılarda lütufa ihtiyacımız yok. Daha az kurban kapısı ihtiyacımız yok. Özellikle kaçış denemesinde hasar verdiği için dezavantajında bizim hasar almamamız lazım. Kaçış denemelerinde hasar yesek bile. Ölüp zindan üstüne tekrar dirildikten sonra 3 oda boyunca iyileştirmeye giden yol lütfunu kazanırsın. En iyi içlerinde bu. Epic sandık almamıza gerek yok. Burada birazcık daha Legend'da kendimizi ne şekilde daha kolay ilerletebiliriz? Bunu düşünerek oynamanız lazım.
Arkadaşlar şimdi kapılar, bakın bunu açmayacağım artık. Çünkü buradan canavar çıkabilir. İlerliyoruz. Bunlardan çıkmıyor ama bu tahtaları açın. Gümüşleri açmayabilirsiniz. Altınları da açın. Altınlar zaten biliyorsunuz direkt epik. Tahtalarda da sıkıntı yok. Sadece ve sadece diğer o demin göstermiş olduğum gümüş kısmını açmayın. Birazcık içe gideceğim için hızlı hızlı oynuyorum. Siz birazcık daha düşünerek oynarsınız ama pek bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten maksimumu bu. Bu arada bu şekilde olursa şayet soru işaretli kapıların boş çıkma olasılığı var ya arkadaşlar. Tabii çıkmadı. Burayı deneyebilirsiniz. Eğer ki şeyinizin yetmeyeceğini düşünüyorsanız, anahtarınızın yetmeyeceğini düşünüyorsanız şayet bunu yapabilirsiniz. Bu arada iyileştirme var. İyileştirme olduğu için kapıdan girip canavara saldıracağım. Normalde yapmazdım bunu ama iyileştirme olduğu için bu iyileştirmeden bir şekilde faydalanmak zorundayım. Tamam, bundan sonra artık canavara saldırmayacağız. Canımız da neredeyse fullendi. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın bu demeye çalıştığım bu, bunlardan ağız çıkıyor. Size saldırıyor falan filan. Boşuna riske girmeyin. %25 cana ihtiyacımız yok. Sıradaki iki kapıyı anahtarsız açabiliriz. Buna boşu boşuna mantar basmamıza gerek yok. Direkt bunu al geç hocam. Direkt bunu aç mantar anahtarsız. Bunu da aç anahtarsız. Geç. Bu arada kendi bulduğunuz anahtara güvenmiyorsanız ve bu katlara öyle geldiyseniz, yani başlarda anahtarlarınızı kullandıysanız vay halinize, yemiş olduğum hasarı görüyorsunuz. Yani normalde benim gösterdiğim taktikle mantarsız dahi olmuş olsa bir eventta yaklaşık 2 tane item bulabiliyorsunuz. Legend item. Hatta 3'e doğru zorlayabiliyorsunuz birazcık şansınız da yerindeyse. Ama eğer ki başlarda kullanmış olursanız altınlarınızı ve çok vuran yerlere geldiğinizde, özellikle 50. kattan sonrasında anahtarlarınız biterse o dakikadan sonra neredeyse bir tane item bile alamayabilirsiniz. Yani vurmuş olduğu canları görüyorsunuz arkadaşlar. Aslında kapıdan girmekte hata yaptım ve bunu almakta da hata yaptım. Neyse, bu bunu orantılasın artık. İki tane hata, siz yapmayın. Devam. Daha fazla debuff alamam herhalde. Oo, bakın sıyrılma şansı geldi. Bakın şimdi. Çok güzel. 10 oda boyunca sıyrılma şansım var. Görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi canavarların verdiği hasarı %20 azaltır diyor. Dövüşlerden başarı kaçış şansını azaltan bir şey istemiyoruz. Kesinlikle bunu almayacaksınız. Artık çünkü 75'ten sonra ultra ultra fazla vurmaya başlayacak. Dövüşlerden başarı kaçış şansını %20 arttırır. Lanetlerin süresini 1 arttırır diyor. Lanetlerin süresini 1 arttırabilir arkadaşlar. Ama bu daha mantıklı. Epic bulma şansını ortadan kaldırmıştık zaten. 25 azalsa ne olacak? Bunu yapalım. Canavarlar en azından verdiği hasar %20 azalsın. Devam. Şimdi kapıları birazcık açabiliriz arkadaşlar. Aç kapıları. Bakın buralara girmiyorum tuzaklı diye. Normalde diyeceksiniz sıyrılma şansın var. Aslında girebilirsin de işte tuzaksız kapı çıksa girecektim. Aynı bunun gibi. Bak mesela bununla da girelim. Aslında diğer kapı açıktı. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama fantazi olsun. Şunu alalım arkadaşlar. Buradan da gene canımızı fullledik. Yani illa yok efendim tek atmaymış, şuymuş buymuş ya. Çok fazla otur durumlara girmenize gerek yok. Bu arada canım nasıl olsa fullenecek diye canavarlı odalara giriyorum. Bilginiz olsun yani. Eğer vursalar bile bir sıkıntı olmayacak. Aynen bak vurdular, geri geldi. Evet, son 12 kat. Güzel. Buff almanıza gerek yok. Debuff almanıza gerek yok. Ama ben gene de videodayız. Alacağım. Ne olur ne olmaz. Bunu kaldırmıyoruz dediğimiz gibi. Bakın bakın vuruşlara bakın. Yani şurada sadece 2 tane hasar yedim ve canım %50'nin altına düştü. O yüzden birazcık şansımıza güvenelim. Yani bunu keşke başlarda getirseydim be brom. Yani şu dakikadan sonra pek bir işe yaramadı sanki ama. Neyse. Bu canla büyük olsa da geçemeyeceğiz 100. katı. Bir daha bir mantar basmamız gerekecek. Ha, geçtik. Evet, şimdi bakın. Silah çıkarsa sizlere bir şey göstereceğim. Çıkmazsa da söyleyeceğim, en azından aklınızda bulunsun. Şöyle bir tıklayalım. Çıkmadı. Peki size şimdi taktiği hemen söylüyorum arkadaşlar. Şimdi mesela bir tane silah çıktı değil mi? Yapacağınız olay şu. Mesela benim bir tane silahım var mıymış? Varmış mesela. Bakın bunu mesela bu epik silah değil mi? Bakın.
Görmüş olduğunuz gibi Legend falan değil. Legend olduğunu nereden anlıyoruz? Legend olduğunu yazıları turuncu görmüş olduğunuz gibi. Bakın teslimata yüzük parmak dahil değildir falan filan diye bir yazı var görmüş olduğunuz gibi turuncu. Buraya bakıyorsunuz. Burada turuncu bir yazı yok. Neyse, bu ufak ama gereksiz detayı da verdikten sonra görünümünü değiştir diyoruz. Herhangi bir Legend çıktıysa size o Legend iteme bunu dönüştürüyoruz 10 mantara ve dönüştürdükten sonra bu item artık Legend kabul ediliyor. Statları değişmiyor ama Legend kabul ediliyor. Peki diyeceksiniz ne işe yarayacak Legend kabul edilmesi? Hemen geleceksiniz. Bu Legend silahı atacaksınız buraya ve size Legend savaşçı silahı, okçu silahı, büyücü silahı vesaire olarak geri verecek ya da savaşçı kalkanı olarak geri verecek. Böylelikle bir tane Legend silah bularak 4 farklı Legend iteme aynı itemi dönüştürebileceksiniz. Epic silahlarınız yeteri kadar varsa dönüştürüp dönüştürüp bu 10 mantara hemen farklı Legend'ları da bulmuş olacaksınız. Bir tane bularak 4 tane elde etmiş olacaksınız. Bu da küçük ama çok yararlı bir tüyo. Neden bu tüyoyu verdim? Size demiştim ya, Legend taş çıkarmak aslında burada önemli olan. Herkes bu event'ı bu yüzden oynuyor. Yoksa 10 level sonrasının itemlerinin alınması çok da bir anlam ifade etmiyor. Legend zindan zaten 6 ayda bir geliyor. 6 ayda zaten o olay, o itemler çoktan çöp olmuş oluyor. Çoğunu kullanmıyorsunuz bile. Ama Legend taş oranını arttırıcı şeyler küpürünüzdeki Legend item sayısı arkadaşlar. Şuraya geldiğiniz zaman sizde kayıtlı olan Legend itemler gözükür. Eğer ki bu 36 iteme ulaşırsa bunun bir skalası var. Onu göstermem lazım sizlere ama nasıl göstereceğim? Bir dakika, şuradan hemen gösterebilir miyim acaba? Aynen gösterebilirim. Buradan önemli oyun içerikleri ve şuraya geldiğimiz zaman bakın bu Legend taş oranları. En fazla 36 tane item bulduğunuz zaman oranınız %20 oluyormuş. Buradan hem kendi oranınızı da takip edebilirsiniz. Kaç tane bulduysanız ve oranınız kaçsa buradan hemen mesela 4 tane iteme %2,5, %3 civarında, işte 6 tane iteme buradan baka baka hemen kendiniz görebilirsiniz. Bu bilgiyi de verdikten sonra artık Legend olayının mantığını kavramışsınızdır. Bu Legend'ın farklı bir özelliği daha var. Bak biliyorsunuz ki siyah taş dediğiniz zaman siyah taş orandan kırar. Mesela diyelim ki normalde size 1600 güçlük bir taş çıksın diyelim. Ya da dümdüz anlamanız için 1000 güçlük bir taş çıksın diyelim. Bu 1000 güçlük taşı, güç taşını daha doğrusu siyah taş olarak bulduğunuz zaman siyah taş o oranları kırar tüm özellik verdiği için ve 1000 yerine 700 700 700 verir. Tüm özellikler 700 verir. Ama Legend taşı bu oranları kırmaz. Mesela bana güç taşı 2000, mesela bana zeka lazım mesela. Zeka taşı 2175 zeka veren bir taş çıkıyormuş normalde. Ama Legend taşı hiç Legend'ı kırmadan, oranlarını kırmadan hem 2175 zeka vermiş hem de 2175 dayanıklılık vermiş. Size bir diğer püf noktasını söyleyeyim size Legend'ın güzel olayının. Eğer ki bu Legend taşını ben bulduğumda zeka ve dayanıklılık verir doğal olarak buradan bulduğumuz zaman. Hatta bir mantar vereyim. Bakın Legend buldum. Neden? Çünkü benim oranım çok yüksek. Videoda şunu göstermem de iyi oldu bu arada. Mesela bakın zeka ve dayanıklılık veriyor. Gördünüz mü? Şimdi ben bunu buradaki herhangi bir tane iteme ekleyeceğim. Diyeceksiniz ki ya zeka ya da dayanıklılık veren itemi sen gidip niye okçuna vesaire ekliyorsun? Hemen göstereyim niye ekliyorum. Şöyle en düşüğünü bulmaya çalışıyorum. Aynen en düşüğü bu herhalde. Buna mesela eklediğimiz zaman normalde zeka ve dayanıklılık veriyor. Şöyle tekrar göstermem gerekirse. Ama mesela buna eklediğimiz zaman ne oldu? Beceri ve dayanıklılık vermeye başladı. İşte Legend taşlarının bir olayı da bu arkadaşlar. Yancılarınızın itemlerine koyduğunuz zaman o yancınızın hangi itemine koyduysanız o yancınızın özelliklerine göre stat vermeye başlıyor. Eğer ki ben bu zeka dayanıklılık taşını, Legend taşını bir savaşçıya koymuş olsaydım o birden güç ve dayanıklılık vermeye başlayacaktı. Bu da bir diğer püf nokta. Yeterince güzel bir şekilde özet olarak anlattığımı düşünüyorum. Size son olarak bir 334 level hesabı da göstereyim. EU'da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar full Türk kadrosuyla devam ediyoruz. 200 level at limit olduk. Burada sürekli olarak herkes gelişimini yapıyor ve %8 Black Games oranımız oldu. Bir klanın siyah taş çıkarma oranını da size söyleyeyim. Neyden kaynaklanıyor? Burada her 15 seviye ve üstü şövalye olan kişi kendine ve klanına %1 oran kazandırır. Yani baktığınız zaman herkes %10, 15 seviye şövalye olduğu zaman 50 tane oyuncudan %1 oran geliyor ve %50 siyah taş çıkarma oranı oluyor.
Burada görmüş olduğunuz gibi şu anda 8 siyah taş çıkarma oranımız var. 19 tane portal bitirmişiz ve bakın daha yeni değiştirmeme rağmen bunu sürekli artan bir de şövalye oranımız var. İnsanlar çatır çutur basmaya devam ediyorlar şövalyelerini. Görmüş olduğunuz gibi hala Türk kadrodayız. Normalde işte pek çok düşünceler vardı. İşte bu Türk kadro devam edemez çünkü işte S6'da bu oyuncular işte Exodia klanında full bonuslu klanlarda kasılmaya alıştılar. Şu anda full bonuslu klanlardan buraya gelip her şeye sıfırdan başlamak bu insanlara zor gelebilir vesaire diye. Ama bakıldığı zaman yaklaşık 2 ayı geride bıraktık. Hatta 2,5 ayı geride bıraktık ve full Türk devam ediyoruz. Aslında klanımız yabancı alımına da açık. Yani bundan bir hafta önce böyle bir karar aldık. Yabancı da alacağız klana diye ama oyuncularımız o kadar iyi oynuyorlar ki şu anda klana yabancı alım kuralını getirmemize yaklaşık bir hafta 10 gün önce getirmemize rağmen hiçbir yabancı almamıza gerek kalmadan full Türk bir şekilde yolumuzu devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ufaktan pet kısmında göstermem gerekirse petleri de ufaktan bu şekle getirdik. Hepsinde neredeyse son iki pet falan filan kaldı. Mesela bununla eğer devam etsem açarım yani birkaç tane pet daha. Yani hepsinde görmüş olduğunuz gibi son birkaç tane petimiz kaldı. Birazcık yer altına vesaire bakmamız gerekirse burası kalemiz. Görmüş olduğunuz gibi direkt kafadan klana yardımcı olması için 15'e atmıştım. Birazcık işçi karargahından feragat edip ama şimdi artık işçi karargahına geri döndüm. Hala savunma basmıyorum ve sunucunun başından beri hala kalkana gitmedi. O yüzden hala ham maddelerimi alamıyorlar. Bunun sebebini de bir önceki videomu izleyerek anlayabilirsiniz. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi gladyatörümüz 11, karanlığın yüreği 11, ruh toplayıcısı 11, bekçi de 11'e doğru basılıyor. Gerçekten güzel gidiyor. Chill farmlıyoruz burada. Çok fazla şey yapmıyoruz. Hani aşırı derecede bir para akıtma durumumuz yok. Zaten amacımız da burada gerçekten uzun süreli bir Türk topluluğu oluşturmak. Herkese kapımız açık. İnşallah bir gün aynı klanda buluşuruz diyelim sizlerle birlikte. Ve yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.